Burası Uhud. Komple Uhud Sıra Dağı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın 625 yılında Mart 625'te toplanmış 3000'e yakın Mekkeli müşrikle savaşmış oldu. Daha doğrusu vatan olan Medine'yi korumak zorunda kalmış olduğu mahal. 3000'e yakın Mekkeli müşrik burada. Peygamberimizin çadırı burada. Burası Kana Vadisi, Uhud tek bir sıra dağı. Meşhur Okçular Tepesi, savaşın seyrini değiştiren yer burası. Cuma günü akşam Peygamberimiz yol güzergahından geliyor, Şeyhan bölgesinden. Geceliğin konaklıyor, cumartesi sabah burada. Şu duvarlarla çevrili yer şehitliğin olduğu yer. Hemen şu karşıda siyah bir minare var. Beyaz bir minare var. Beyaz minareyi gördünüz mü? Büyük bir sütun lamba var. Lambanın yanında beyaz bir minare var. O beyaz minarenin tam arkasında yukarıdan aşağı doğru dağın olduğu yerde büyük bir yarık var. O mağaranın olduğu yer savaşın sonrasında Peygamberimizin çekileceği yer. Aslında bütün savaşın özeti Ali İmran suresi 20 ile 177. ayette özetlenen ve in tasbiru ve tettegu la yedurrukum keyduhum şey'eydi. Peygamber sizi buraya yerleştirdiğinde Okçular Tepesi'nden inmeseydiniz, sabırlı olsaydınız, sebatlı olsaydınız o zaman savaşı kazanıyordunuz. Diyor ki aynı surede, aynı ayetlerde eğer o müminler, halk dedi ki size büyük bir ordu toplanarak karşınıza gelmiş. Onların tepkisi korkun oluyor. Ancak müminlerin tepkisi, cevabı şu olmuş. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Kur'an'da bu ayetin geçtiği yer Uhud'daki sahabenin sözleridir. Onlar bu sözü nereden duydular? Peygamberimize haber geldiğinde Kuba'da Sa'd bin Rebi'nin evinin olduğu yerdeyken ordunun haberi geldiğinde hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor. Sahabe burada hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor. Allah ise bu olayı anlattığı yerde Celle Celaluhu Ali İmran suresinde şu ayetle sahabeye kapı açıyor. Ve sari'u, koşunuz, ila mağfireti min rabbikum ve cennet. Şu görmüş olduğunuz kuyu, bakın şurada eski bir yapı var, restore edildi. Burayı da Mesut abi, Mahmut abi içeri çekip o videosunu attığı yer. O görmüş olduğunuz kuyu eski dönemde buradaki Kana Vadisi'nden oluşmuş olan Su birikintilerinden insanların faydalanmış oldu. Ve Allah alem belki Peygamberimizin döneminde de o savaş mahallinde burada insanların iskan ettiği yerde onların nasiplendiği kuyulardan bir tanesi. Genişliği gökler ve yer arası kadar olan cennete koşun. O muttakilere hazırlanmış yerdir. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Onlar ki gizli ve açık olarak infak ederler, öfkelerini yuntarlar ve insanları affederler. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهِ. Onlar bir günaha düştüklerinde ya da düşmek üzere olduklarında Allah'ı anarlar ve tövbe ederler. Ve men yagfire zunube illa ent. Allah'tan başka zaten bağışlayacak kimdir? Ve lem yusirru ala ma fa'alu ve hum ya'lemun. Ve onlar bile bile hatalarında ısrar etmezler. Ulaike cezauhum mağfiretun min rabbihim ve cennet tecri min tahtihel enhar. Onlar ki onlar için karşılık olarak altlarından ırmaklar akan cennetler hazırlanmıştır. Son söz muhteşem. Ni'me ecrul amilin. Ücret için çalışacak olan en güzel ücret bunun için çalışmış olsun. İşte görmüş olduğunuz yer Okçular Tepesi'nin olduğu mahal. Şu arkadaki yüksek tepe gibi önde de yüksek tepe vardı. Eski Osmanlı döneminde baktığınızda üzerinde binalar vardı. Şimdi insanlar çıka çıka, aşına aşına, parçaları ala ala azaldıkça azalıyor. Gözünüzde şöyle canlandırıyorsunuz. Efendimizin safındayız. Çadırı burada Efendimiz Aleyhisselam'ın. Okçular Tepesi'nde 50 kadar okçu var. 3000'e yakın Mekkeli müşrik buradalar. Savaşın başladığı yer, seyrin değiştiği yer ve en sonunda Peygamberimizin askerlerle beraber mücahitler çekildiği yer. Şimdi şurada şehitlerimizi selamlayalım ve devam edelim. Şu duvarları açayım.